Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben Melis Ateş. Bugün sizinle birlikte Japon ve Çin mutfağının esrarengiz yemeklerinden tavuklu noodle ve sushi türleriyle bir mukbang çekeceğim. Yanımda da kolamız var. Hemen başlıyoruz. Bugün çekeceğimiz konu, kombin videomun altında bir arkadaşım güzel bir şey söylemiş ve bayağı da like almış. Demiş ki biz sana kombinlerimizi atalım, sen bunu yorumla. Ben de dedim ki bu benim haddime değil. Çünkü moda falan okumadım. Yorumlamasına yorumlarım. Hatta böyle içinden bile geçerim modanın. Ama şöyle bir şey düşündüm. Ben sizden resim istedim. Instagram'da bir post açtım. Dedim ki bana resimlerinizi atın ve ben sizi yorumlayayım. Ama şöyle yorumlayacağım. Nereli olduğunuzu, işte bu kombin nedir, işte nerelidir. Böyle böyle yorumlayacağım. Şimdiden hatam olursa affola.
A few moments later.
Burada size bir şey söyleyeceğim. Mesela ben diyeceğim ki işte atıyorum X resim, işte bu kız kesin işte psikoloji okuyordur. İşte kesin Malatyalıdır falan diyeceğim. Siz de aşağı kendi tahminlerinizi yazın. Deyin ki işte birinci resimdeki kız bence mesleği şu. İşte bence buralı falan filan deyin. Siz de beğendiklerinize puan verebilirsiniz. Ben de puan vereceğim. Dediğim gibi bu içerik tamamıyla eğlence amaçlı çekiliyor. Ve izinler alınarak çekiliyor. Hiç kimsenin profil resmini ya da fotoğrafını izinsiz paylaşmayacağım. Onu söyleyebilirim. İlk görselimiz hanım hanımcık bir kız. Eteğine bayıldım. Ya böyle ne bileyim, bence öğretmene benzemiyor mu? Ya da köy ağasının kızı. Arkadaki odunlar falan bilmiyorum. Aşırı güzel. Üstündekiler bence Waikiki falan. Nerelidir bu kız? Bu kızda bir Konyalı tipi var. Konyalıları aşağı bekliyorum. Sizce kombin nasıl olmuş? Ben bu kombine 10 üzerinden 6 veririm. Yani neden olmasın? Bence güzel. Ben sevdim. Tatlı bir kız. Diğerine geçiyorum. O uzun bacaklı ve seksi bir kız. Bence bu kız bir çaycı. <laughs> Bu benim arkadaşım Büşra. Dedi ki beni de yorumla. Yani bence aşırı zayıf. Ben bu zayıf kızlardan hoşlanmıyorum. Tabii ki Büşra hariç dermişim. Bu kızda bir Ankaralı havası yok mu? Bence var. Ne gibi? Ben olsam bu kıza nereli derim? Ben Ankaralı derim. Özelde okuyor derim. Böyle şey olur ya. Pek alışkın değil bizim ülkemizde. Yani hep sarışın kızlar böyle tiki falan derler ama bence bu kız tiki. Net. Mimarlık okuyor derdim buna. Tanımasaydım. Ama bu kız aşağı yorum olarak bırakın. Sizce bu kız ne? Cidden ben mimar derdim.
Ya da zengin bir kocası var, nişanlısı var derdim. Hani bir de şey oluyor ya böyle. Halkla ilişkiler falan okuyorlar. Sonra oradan zengin koca bulup evleniyorlar. O tip de yok mu bu kızda? Bence var. Sıradaki arkadaşım da bar tuvaletinde çekilmiş bir resimle bize merhaba demiş. Bu arkadaşımın taytı gayet tatlı. Ama şey, ayakkabısı mı, altındaki çorap mı ne bilmiyorum. Ama bileğini kesmiş. Bileğini bildiğin sıkmış. O yüzden Büşra'ya puan vermeyi unuttuk. Büşra'ya puanım 10 üzerinden 10. Çünkü arkadaşım. Çünkü beni keser. O yüzden 10 vermek zorundayım ki Ankara'ya gidince kalacak yerim olsun. Ben mekanlara gidilirken bu kadar pullu payetli bir bluzun altından tercih eder miydim? Etmezdim. Ama özgüvenli, hanım hanımcık bir güzel bir kızımız. Bence bu nereli olabilir? Bence bu birazcık doğu tarafı. Kayserili olabilir. Bence böyle hani şey olur ya, ilk buluşmaya yanında arkadaşını da götürürler. İşte o arkadaş bu. Hatta hoşlandığı çocuk kesin buna yürüyecek. Net. Pek konuşmayan tip vardır ya. Hani <laughs> date'e gittiğiniz bu kızın yanında. İşte o kız bence bu. 10 üzerinden puanım 5. Bilmem, köy öğretmenini ben daha çok beğendim. Sırada Burcu var. Ben bu kıza ne derdim? Bence kombin aşırı tatlı, aşırı sevimli. Bilmiyorum, ben kıvırcıklara yükseliyorum. Çünkü hayatım boyunca hep saçım kıvırcık olsun falan istemiştim. Ama olmadı. Saçlarım düz ve seyrek. Bence Burcu Kapadokyalı gibi böyle. Ne bileyim, benim Kapadokyalı arkadaşım da vardı. Aşırı tatlı. Aşırı ne bileyim sıcakkanlı bir tip. Beyaz tenli. Ne iş yapıyordur? Fotoğrafçı olabilir. Ama böyle daha entelektüel mesela kafe bar şey, hani böyle şey olur ya, balon tur rehberi gibi havası yok mu? Bence var. Tur rehberi olabilir arkadaşımız Burcu. Şapkası ve üstündeki body bence çok uyumlu. Ben beğendim. 10 üzerinden vereceğim puan 7,5. Gayet beğendim. Şimdi sırada seksi bir arkadaşımız var. Çilleri fake değilse inanılmaz tatlı. Herkes resim atmış. Ama şöyle bir durum var. Herkes siyah cin giyiyor. Mavi cingen çok az kalmış. Ve gerçekten bu arkadaşımız güzel taşımış. İşte balık etli kızlar güzel olur. Bilmiyorum, ben beğeniyorum. Bu arkadaşın kombinine cesaretinden ve özgüveninden dolayı 8 veriyorum. Ama bence seksi yani. Bakın o kadar kombin gördük. Evet, fotojeniklik açısından çok güzeller vardı. Ama <clears throat> bu ablamız da Bayağı iyi. Beğendim. Halka küpe zaten ne bileyim ya. Aşırı güzel değil mi? Siz seviyor musunuz halka küpeliği? Bu arkadaşımız da nerelidir biliyor musunuz? İstanbul Bağcılar tipi var. Ama güzel bir kız. Hani bu TikTokçular var ya, böyle iki tane oğlan oluyor. İşte bir kız oluyor. İşte kız oğlana ihanet ediyor. Arkasından elini tutuyor diğerinin falan. Tam o şeyde oynayacak kız tipi var bunda. O senaryoda. Ben beğendim. Geçiyorum sıradaki ablamıza. Bu ablamız da demiş ki ben entelektüel olmak istiyorum. Dergi okuyormuş gibi yapayım. Okuldan çıkıyormuş gibi yapayım. Ama bunda da şey var böyle. İzmir Basmane tarafı kız tipi. İşte uzun çizmeler ama göbeği açık. Ya bilmiyorum, bunu çok beğenemedim. Buna 10 üzerinden 5 veririm ama tatlı bir kız. Deri ceketi falan, fiziği falan mükemmel. Ama sadece o crop. O crop niye o kadar şey bilmiyorum. Ben şeyi seviyorum ben. Göbeğinizin şu kadar görünüyor ya böyle incecik bir çizgi. Ona bayılıyorum. Bu benim pek tarzım değil. Ama Allah sahibine bağışlasın. Geçiyorum sıradakine. Sıradaki kızçımızın beli bir karış ama kalçası birazcık fazla. Beline takmış o bel çantasını. Zaten doğru bir yere takmış. Biz hiçbirimiz <laughs> doğru kullanmayıp böyle şey buramıza takıyoruz. Ama bu kadar güzel bir fiziği olan bir hatun böyle bir elbise niye tercih eder ben bilemedim. Ve ben siyah spor ayakkabı hiçbir kıyafette yakıştırmıyorum. Yalan yok. O yüzden puanım 5. Ama tatlı kız. Çağımızda çok etek giyen kız kalmadı. Yani elbise giymiyorlar. Hatta annem benim çok elbise giyiyordu. İşte şey diyorlardı anneme. Genç kızlar taş çıkartırsın Nuran teyze <laughs> falan yapıyorlardı. Biz giymiyoruz. Biz bu kadar cesur değiliz. Ama giyenleri gerçekten tebrik ediyorum. Bence sen şey giymesin. A kesme elbiseler oluyor. Onlar sana mükemmel olur. Yani böyle üstten daralıyor, alttan bolarıyor. Bu H&M'in şeyleri var ya. Çan etekleri öyle. Gerçekten sen de harika durur. Puanım 4 Sude, üzgünüm. Ama inanılmaz güzelsin. Dediğim gibi bunlar mizah amaçlı. <laughs> Benim kombinlerimi de biliyorsunuz yani. Sırada tatlış mı tatlış bir kız var. Bak ayakkabıları çok tatlı. Çorap giymiş, karpuzlu galiba. Bunu beğendim. Sade ama kendinden emin. Kendince bir şey yapmış. Yani temiz, hürpak bir kız. Buna 10 üzerinden 6 veriyorum. Adını yazmamışım. Ama dediğim gibi Kombinini beğendim. Yani sade günlük yaşamımızda biz de böyle giyçik yapıyoruz. Bu omuz detayları şurada oluyor ya, omuz çizgisi, düşük kol. O insanları bence daha kilolu gösteriyor. Isparta'da falan okuyor. Çünkü ben mütevazi bir tipi var. Ben Ispartalı derdim. Isparta ya da Burdur. Siz nereli derdiniz? Aşağı yorum olarak bırakın. Sıradaki arkadaşımızın adı Nazmiye'ymiş. Nazmiye'nin kombinine bayıldım. Bak mesela bu da crop giymiş. Ama o kadar şey durmuyor. Az önceki tamamen sarılı bir şeydi. Ama bu böyle hafif oval geldiği için daha seksi duruyor. Bence. Sizin yorumunuz ne bilmiyorum. Ama şey böyle bana atanların çok hani Sude Alkış diye bir YouTuber var. Biliyorsunuzdur büyük ihtimal. Hepsi böyle Sude Alkış'ın klonu gibi. Herkes <laughs> Sude Alkış gibi. Bilmiyorum. Bana resim atanlar galiba örnek aldıkları insan Sude. Ve onun gibi giyiniyor. Bu kız da mesela ne bileyim Sude tipli bir kız. Ama güzel. İzmirli galiba. Ben İzmirli derdim. İzmir kızına benziyor. İzmir ya da İstanbul. Büyük şehir kızı olduğu belli. Gözlükler falan. Ben sevdim. 10 üzerinden veririm bir 7. Minik çantası. Bu Kore yapımı çantalar oluyor ya. İçine hiçbir bok sığmayan. Ondan almış. Hanım hanımcık. Büyük ihtimal ailesi müteasıf. Müteasıf olabilir. Bu arada çok kelime karıştırıyorum. Niye bilmiyorum. Sanırım az uyuduğumdan. Hem mütevazi tipli bir aileye sahip bence. Çünkü böyle bilek boyu tatlı. Ayakkabılarını çok beğenmedim. Terlik giymiş. O terliğin aynısı bende de var. Ama kombini şık tipi var böyle. Ailecek bir ili görmeye gidersin. Ailesiyle resim çekilmiş. Hatta resmi babasına çektiren kız tipi yok mu? Ben 10 üzerinden kombinine 6 veriyorum. Ama kötü değil yani. Sadece daha iyilerini görürüm diye ümit edip <clears throat> şey yapıyorum. Hani puanları düşürdüm. Millet 0 veriyor ya. Yazıklar olsun. Tatlı. Sude'yi takdir ediyorum. Neden bol paça giymiş? Şu ana kadar çoğu insanda görmüyorum bol paça. Üstüne bir tane ne giymiş? Bu <clears throat> prenses kol şeyler var ya, bluzlar. Ondan giymiş ve belini hafifçe kaldırmış. Bence 10 üzerinden 7'yi hak ediyor. Hatta 8. Fadime nerelidir? Fadime isminden dolayı hiç Karadeniz falan demeyeceğim. Bursalı tipi var. Ben Fadime'ye Bursalı derdim. Ama ailesinde bir Karadenizli var net. Figen seksi bir kız. Üstündeki elbise büyük ihtimal H&M. H&M'i severiz. Figen bence Antalyalı falan. Ya Antalya ya Mersin, ikisi arasında kaldım. Çünkü şey böyle hasır var altında. Bu aile kilim vardır ya hani ucuz. Ondan var altında. Evet bizde de vardı bundan, anneannemde. Kesin bu kız böyle Antalya'nın ilçesinde falan. Ya Antalya ya şey Manavgat tarafı.
Sıradaki kızımız Aybike. Aybike <laughs> fotoğrafını çeken kimse olmadığı için eve gelen arkadaşına ya da komodinin üstüne resim koyup çeken kızlardan bence. Tatlı bir arkadaşımız. Saçları kızıl. Kızıl saç zordur. Helal olsun. Tebrik ediyorum. Ben bir ara denemiştim. Banyo yaptığımda böyle küvete kan gibi saçımdan boya akıyordu. Aybike'nin kombini tatlı. Bu kombin ne kombini derseniz. Böyle arkadaşının böyle istemesi olur ya. Sen de böyle tepsi tutarsın, o kombin. Eteği de böyle özel günlerde giyer. Tamamen o kombin bence. Tatlı kız. Aybike'ye ben 10 üzerinden 5 veriyorum. Aybike nerelidir derseniz Aybike'de Elazığlı tipi var. İnanılmaz güzel bir kız. Rabia'ymış adı. Rabia bence bir yere gelin geldikten sonra saçlarını boyatmış. Hani şey olur ya böyle. Ya ne bileyim, cesur bir kız. Bence Rabia ya İzmirli ya da Antalyalı. Bizim buralılar tipi var. Kısa mı? Çok kısa değil ama o ayakkabılar ne? Ayakkabını beğenmedim. Özür dilerim. Sıradaki kızçemiz Ülkü. Ülkü'de tam şey tipi yok mu böyle? Seni üzerim oğlum. Hani böyle her şeyi gizliden gizliye yapan kız tipi vardır ya. Ama kombini tatlı. İşte ayağındaki ayakkabıları olsun, botları. Skinny jean'i olsun, üstündeki deri ceketi olsun ve suratının güzelliği olsun. Bence 10 üzerinden 9'u hak etti. Ya bilmiyorum, güzel bir kız. Kombini çok beğenmesem de bence tarzı tipi güzel. Derseniz Sude bence İzmitli. İzmitli kız tipi var. Bu ablamız kuaförde çalışan kız tipi yok mu? Ayağında terlik var. Pantolon. <laughs> İşte güneşleniyorum. Karşıda da şey vardır. Rent a car, işte oradaki çocuklara şey yapan kız tipi. Hani oradaki çocuğa işte resmimizi çeker misin falan deyip böyle seksi pozlar veren kızlar vardır ya. O tip var. Ama gerçekten iyi bir şey okuyorsa ben yani büyük sıçarım. Bu bacımız ebeymiş arkadaşlar. Hani bu herkesin sövdüğü ebenin dıtı diyor. Kız ediliyor olsa küfür herkesin ağzında olur. Yani ablamızın fiziği bayağı iyi. Ben beğendim. Ya ben bu kıza ne derim biliyor musunuz böyle? Şey, reklamcılarda çalışır ya kızlar, böyle fikir üretir. Ajans tipli, ajans kızı gibi. Ajansa çalışan, işte edit yapan, işte proje falan filan şey yapan tipi bence çok güzel. Yani ebe demem. Benim gözümde ebe 70-80 yaşlarında. İşte herkesi doğurtan kadındır. Kombin olarak da <laughs> kombini bence gayet güzel. Markete gidiyorum kombini bu bence. Ben olsam böyle giyinirdim zayıf olsam. İzmirli falan. Çünkü özgüven. Esma kesinlikle gerçekten Karadeniz tipli bir kız. Saçları uzun. Kendi rengi olduğunu düşünüyorum. Çünkü aile baskısı asla izin vermemiş.
Gene siyah giymiş, yüksek bel ama fiziği gerçekten iyi, böyle balık. Esma bence Kastamonulu falan. Ne okuyor derseniz harita kadastro okuyor gibi hissettim. Harita kadastro tipi var kızda. Sıra geldi Merve'ye. Merve kırmızı patinler giymiş. Çok tatlı. Hanım hanımcık. Saçlarını yukarıdan toplamış. Gene kızıl saçlı. Arkadaki manzara neresi bilmiyorum ama deniz var <laughs> yan taraf. Merve de Bodur. Merve Manisa. Manisa'da deniz var mı? Yok. Merve bence Konyalı. Bence. Dümdüz bir kız. Hanım hanımcık. İşte kız arkadaşlarıyla hadi tatil hadi sahile gidip çekirdek yiyelim modunda bir kız. Dediğim gibi bence Konyalı falan. Arkadaşımız Özge. Özge saçındakini hiç beğenmedim. Öyle söyleyeyim sana. Ben de böyle şeyler takıyorum, seviyorum ama güzel saçları var. Bana bir sürü resim atmış. Oradan biliyorum ama nerede yaşadığını falan bilmiyorum. Özge'de böyle şey İç Anadolu tipi var böyle. Diyarbakır olabilir. Çünkü esmer bir hatun. Kombinini çok beğenmedim. Yırtık bence çok çok. Ayakkabılarının tatlı. Ama ayakkabılarını da çok sevmedim. Sana 10 üzerinden resim için 4 veriyorum. Evden çıkmadan işte omzumu düşüreyim. Evden çıkarken işte şey yaparım. Kaldırdı kesin o omzunu. Ama böyle tiki bir kız gibi. Hani şey olur ya böyle. Bir sürü erkek arkadaşı vardır. Ama kötü anlamda söylemiyorum. Arkadaş olarak. İşte erkeklere atıyorum bir şey anlatır. İşte hayır ya olur mu oğlum öyle şey tipli bir kız. İsyankar. Arsız bela. Öyle bir tip. Bu arkadaşımız aşırı seksi, aşırı tatlı. Kahkül de çok yakışmış. Yani ben erkek olsam sana yürürdüm yani. Derdim ki bir nude atsana. Öyle söyleyeyim. Bence bu arkadaşımız İzmirli olabilir. Ege tipi var bu kızda. Gerçekten Ege tipi var. Ben olsam bu arkadaş için İzmirli derdim arkadaşlar. Bayağı iyi. Memesi falan da güzelmiş. Beğendim. Sen ne okuyorsundur? Saçlar. Bence sen liselisin daha. Ama dövme de yaptırmış. Müzikle ilgili bir şey okuyor olabilir. Çünkü bunda da sanatçı ruhu var. Şu resmi sevgiline ya da flörtüne atmadıysan adam değilim. Onun için çekilmediyse bu resim. 10 üzerinden sana puanım 9. Severim açık kız. Sıradaki arkadaşımız Melisa. Melisa'ya bayıldım. Tipine, gözüne, ağzına, burnuna yürürüm yani. O kadar tatlı ya. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok resim geldi. Bir bakıyorum abi inanılmaz güzelsiniz. Çoğunu kıskanıp almadım biliyor musunuz? Aslında seni de almayacaktım ama sonra dedim ki arada hani yapma böyle. Sen herkes ekmeğini yer kızım. Ya kıskanma falan yaptım.
Aşırı güzel. Bence sen Ankaralısın. Ankara'nın kızları böyle kaşlı gözlü oluyor ya. Şeyden biliyorum. Babam Flash TV izliyor. Oraya işte Ankaralı Yasemin falan çıkıyor. Tabii onlarla seni asla kıyaslamam. Sen bebeksin. Fiziğini beğendim. Shop var mı diye bakıyorum hemen. Shop yok gibi. Yaptıysan da helal olsun. Bence çok güzel. Ya bu tipli kızlara ne giyse yakışıyor, öyle söyleyebilirim. Hani böyle dışı bebektir, konuşunca böyle şey çıkar ya içinden. Horoz çıkar ya. Umarım öyle bir kız değilsindir. Ama öyle bir şey sezdim. Bence güzelsin abi. Sana puanım 10 üzerinden 10. Çok beğendim. Arkadaşlar benim yemeğim bitti. Bu videonun serinin aslında daha bir sürü resim var. Ben bu kadarını yorumlayabildim. Bu serinin devamlı gelmesini istiyorsan aşağıya yorum olarak bırakırsan çok sevinirim. İçeriği beğendiysen lütfen like atıp arkadaşlarınla paylaşıp kanalıma abone olursan çok çok sevinirim. Ben çok eğlendim. Bir hatam olduysa ya da kalbinizi kırdıysam beni affedin. Sizi çok seviyorum. İçimde şu kadarcık kötülük yok. İnanın bana. Her şey eğlence içinde. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi seviyorum.